Yumurta yapıyoruz. Daha doğrusu bunların içini açıyoruz. Umut Mert bir tanesinin içini açtı. Ne çıktı içinden Umut Mert? Oyuncağı nerede?
Ne?
Oyuncağı kayıp mı ettin? Çıkan oyuncağı.
Orada bak.
Ha, burada mı?
Orada.
Tamam. İçinden bu çıktı. Şimdi onu açalım mı elindekini?
Açmaya geldi.
Açmaya başla anneciğim, hadi sen. Hadi bakalım. Aferin anneme. Evet, Umut Mert'in elindekinin içini açtık. Ne çıktı? Oyuncağı göster Umut Mert. Çıkan oyuncağı göstersene.
Ne?
Bu çıktı ikinciden. Şimdi seçiyorum. Umut Mert sen seç hadi. Hangisini açalım? Hangisi? Söyle, ver elimi açalım onu.
Bye bye.
<laughs> Bay bay değil. Bir tane oyun, bir tane daha ozmo açalım hadi öyleyse. Bakalım bundan ne çıkacak? Na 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 na. Ne çıktı Umut Mert?
Araba çıktı.
Senin ilgi alanın değil mi?
Oo.
Ne çıktı?
İyi çıktı.
Bakalım yine ozmo kafa çıktı galiba. Değil mi anneciğim?
Tak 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 tak.
Takalım mı?
Takalım. Bana biraz. Ah.
Ne çıktı? Açtın mı?
Açtım ben. Ah. Annemden açacağım.
Aç bakalım. Ben açayım mı?
Yok, ben açacağım.
Ama açamıyorsun galiba.
Ne?
Açamıyorsun galiba.
Ne? Anne aç.
Açtım.
Açtın mı?
Evet. Aa, Umut Mert. Araba çıktı.
Açık, araba çıktı mı?
Evet ama tekerlekleri takılacak.
Anne bana da gelecek artık. İndi ite takacak. Bye bye.
Hayır, bay bay değil. Bir tane daha sürpriz yumurta aç hadi.
Açtım anneannem. Anne bir tane çıkacak.
Ne çıkacak içinden acaba?
İçine çıkacak.
Yumurta. Dur, yumurta kırılmış.
Ne?
Dur.
Evet. Kırmış. De. Anne ben aç. Açayım ben. Of, açılmıyor.
Kapağı biraz sıkı galiba. Ver onu.
Aç.
Ne çıktı içinden Umut Mert? Göster.
Arkadaşlar.
Ne çıktı arkadaşlar?
Kapıyı açtım. Kapatacağım.
Biraz çikolataları taşırmışsın. <laughs>
Küçük adamın yapıyorlar. Tamam ya arkadaşlarım ya.
Ben yumurtaların geri kalanını açıp şuraya koydum. Umut Mert de son kalanı açıyor. Bakalım içinden ne çıkacak Umut Mert?
Aa, anne. Bana bak. Açman bak. Anahtar nerede?
Bitti, hepsini açtık.
Açtık anneciğim.
Şimdi oyuncaklara bakalım mı ne çıkmış diye.
Anne dayı nerede?
Bakacağız şimdi. Bütün yumurtaları açtık. Çıkan oyuncaklar burada. En çok araba çıktı.
Açıyor.
Evet, en çok araba çıktı. Bir de Umut Mert'in elinde var arabalar.
Dünya.
Oynuyor şu anda. Hadi bakalım Umut Mert bay bay de videoyu sonlandıralım. Görüşürüz arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun de.
Bye bye.